At at at.
Yatırımcılar soruyor. Altın alınmalı mı yoksa satılmalı mı?
Geçen hafta Cuma günü yeni rekorlarını test eden altın fiyatları bu hafta geriliyor.
Özellikle son birkaç gündür altında dikkat çeken bir düşüş söz konusu. Özellikle de altın yatırımcılarının merakla beklediği sorunun cevabı ise bu düşüş ne kadar daha devam edecek? Biz de bunu A Haber ekibi olarak uzmanına soracağız.
Finans analisti İslam Memiş fiyatlardaki gerilemenin kalıcı olmayacağına dikkat çekti.
Altındaki bu gerileme yarın da devam edebilir. Özellikle gram altın yatırımcısı 1820-1810 lira destek seviyelerine dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu gerileme, teknik olarak satışlar kalıcı olmayabilir. Özellikle Orta Doğu'da yaşanan jeopolitik gerilim halen devam ederken buradan gelecek haber akışları da altın fiyatlarını tekrar yükselişleri destekleyebilir. Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarını takip edeceğiz. Amerika Merkez Bankası Fed muhtemelen 25 baz puanlı bir faiz artırımı yapacak. Bunun fiyatlaması da yavaş yavaş başladı. Ancak ons tarafta ve gram tarafında bu gerilemenin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum.
Memiş yatırımcılar için de son fırsat olabilir uyarısı yaptı.
1873 liraydı Cuma günü. Bugüne baktığımız zaman 1840 lira. Burada zaten bir gerileme söz konusu. Ama bu gerileme kalıcı olmaz. Riskler artmaya devam ediyor. Belki önümüzdeki aylarda Çin-Tayvan gerilimi de söz konusu olabilir altın fiyatlarını destekleyen faktörlerde. O yüzden buraların bir alım fırsatı olduğunu söyleyebilirim.